Ya neden satmamızın açıkçası şu. Biz olayı baştan başlatayım. Büyükşehir Belediyesi bu kararı alırken ne bir esnafla ne de bir odamızla irtibata geçip de bizim gönül rızamızla bu iş olmadı. Kendileri senaryoyu çizdiler ve kendileri de fevkalade bir uygulama getirdiler. Ama bu da kimse ne adalının ne faytoncu esnafının memnuniyeti olmadı. Gönül rızasıyla olmadı açıkçası. Şimdi adalarda görüyorsunuz. Adalarda karayolu yokken ada yolunu tam bir karayolu şeyine çevirdiler. Bariyerler, çizgiler vesaire. Şimdi bizim adalı olarak yaklaşık 30 yıllık bir adalı geçmişimiz var ve 25 yıla yakın da bu işi yapıyorum ben. Faytoncu esnafıyım. Yani bu atmosferin, adanın bu nostaljisini bitirmemek amacıyla bunu vermedik biz. Yoksa bizim herhangi başka bir işte art niyet, işte başka bir yüksek uçuk fiyat vesaire gibi Böyle bir şeyimiz yok.
Maddi beklentiniz yok. Sırf adamızın
Sadece biz kendi işimizi nostalji de olsa bu adada bir atmosfer tekrar yaşatabilmek gayemiz. Yoksa öbür türlü herhangi bir gayemiz yok. Yani bunu da çok uğraşıyorlar. Üstelik sürekli önümüze engeller çıkarıyorlar. Yani altı üstü bu adada 6 tane fayton kalmış. Yani bizim faytoncu esnafı olarak. Bunlar da gerçekten gönüllü insanlar. Yani bu adayı seven, bu adada yaşayan, bu adada ikamet eden, bu adada çocuklarını okutan, vergisini veren insanlar olarak biz bunları istiyoruz. Yani biz 6 tane fayton kalmışız. Bu 6 tane faytonu nostalji de olsa kendi açımızdan yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah birileri de sesimizi duyar ve yardımcı olmalarını bekleriz.